Arkadaşlar bugün Arduino ile analog okuma ve seri haberleşme dersimizi yapıyoruz. Gerekli malzemeler şunlardır. Bir adet Arduino, breadboard, on K potansiyometre, üç tane de kablo lazımdır. Burayı dondurup yazabilirsiniz. Kabloları da böyle bağladık. Arkadaşlar şimdi burayı sağa çevirdiğimizde buradaki değerler artıyor. Sonra sağa doğru çevirdikçe oradaki değerler artıyor. Sola doğru çevirdiğimizde buradaki değerler düşüyor. Şimdi buradaki sayıyı azaltınca oradaki değeri daha çabuk bize gelecek. Şimdi yapalım. Evet, şimdi oradaki değer bize daha çabuk geliyor. Eğer oraya yüksek bir sayı yapsaydım değer bize daha yavaş gelecekti. Mesela dokuz yüz yaptım. Evet, şimdi daha yavaş geliyor bize değerler. Hızlıca gelmiyor, daha yavaş geliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.